Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Öpüyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Arkadaşlar bu videonun başlığı normalde yeni Sıla yolu arabam olacaktı. Ama sağ olsun buradan Mehmet'e de Selçuk'a da selam söylüyorum. Ee, hava yolu olacak bu sene. Sıla yolu arabamız garajda yatacak. Biz gelene kadar. Evet. <laughs> Bu sene araba yok. Arabayla gitmiyoruz. Onun yerine ne yaptık? Yerimizde duramadık. Bundan önceki video yeni arabam diye B M W M beş Competition geçecek. E, arkasındaki videoda R S yedimiz e, geçecek. Çünkü hevesimizi alamadık. Audi'yi sattıktan sonra bir R S yedi daha aldık. Sonuçta ikisi de aynı araba. Bundaki ekstralar biraz daha fazla olduğu için bu arabayı karar verdim almaya. Kapıda şu an bir M beş duruyor. Bir tane de R S yedi. Onun için ne yapıyoruz? R S yedinin incelemesini bir çekelim. Şuradan bir başlayalım arkadaşlar. Dikkatinizi çekmiştir. Simsiyah bir rengi var. Mythos Schwarz diye geçiyormuş rengi. Ve en güzel tarafı bu arabada farların içi de siyah olduğu gibi komple grill, e, ön taraf hepsi siyah. Şurada güzel ayrıntılarımız var. Karbon, karbon. Şu tarafta da aynı ortadaki bir karbon. Sensörlerimiz var şurada. Olmazsa olmazımız gece kameramız. Ee, özür. Ön kameramız. Gece kameramız burada. Bir önceki modelde gibi. Ondan sonra bir de e, şimdiden söyleyeyim de aranızda sorun olacak. Abi niye kırmızı plaka var üstünde? Arkadaşlar arabamızı daha dün aldık. Çekici de çekiciyle geldi. Fırsatımız yoktu gidip kendimiz almaya. Ee, çekici üzerinde geldi. Ama şimdi arabayı açtırsak yani kağıtları e, kağıt, özür. Plakalar için termin yapıyoruz biz burada. Şimdi bir hafta sürüyor termin alması veya Zulassungsdienst var. Veriyorsun bir gün veya iki gün sürüyor. E bizim de zaten acelemiz yok. Türkiye'ye arabayla gitmeyeceğiz. E, dedi ki ne yapalım? E, en iyisi geldikten sonra açarız. Araba o zamana kadar durur mu o ayrı mesele. Bugün e, bayram biliyorsunuz. Namaza gittik. Namazdan sonra birisi geldi. Kartını sıkıştırdı elime. Şurada hatta göstereyim. Kartı duruyor. İsmini falan göstermeyeyim de numara yazıyor. Nerede o adam? Şurası. Hop şöyle şey yap. Şöyle şeyde çalışıyor. Şu kartı vermiş bana. Ondan sonra dedi arabanızı satmak istiyor musunuz? Araba aynen böyle duruyordu. Kırmızı plakası falan üstüne. Galerici sandı benim o muhtemelen. Ya galeri arabası diye. Kartı verdi. Bir bakalım biz Türkiye'deyken adamla birkaç mail yazalım. Bakalım ciddi alıcı mı değil mi diye. Ama şu anlık duracak. Öyle gözüküyor araba. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Bu arabada çok hoşuma giden, yakıştırdığım jantlardan biri var üstünde. yirmi birlik Blade e, jantı.
İçi siyah, dışı böyle e, poliyet, e, poliyet diyoruz biz buna burada. Ondan sonra Audi'lerde, R S'lerde e, muhakkak olması gereken e, seramik fren sistemi. Şu fren sistemi baksana koskocaman Mehmet. Yani gerçekten sıcaktır alır. Sıcak. Daha demin biraz bastım, sıcak. Evet. Ondan sonra gece paketimiz Shadowline komple bütün. Arabada krom diye bir şey yok. Bir ön logo krom. Ondan hariç bir şey yok. Bir de arka logo sanırım. Ayna kapaklarımız yine aynı eski modeldeki gibi full karbon. Ondan sonra keyless go'muz var. Ne yapacağına karar veremedi aynı. Böyle vakumlu kapı. Dördü de. Bu araçlarda gerçekten hoşuma giden, gerçekten bir de R S yediyi yani e, tat veren şu kapılar. Çünkü araç kupe şeklinde olduğu için kupe e, yani şey yok, çerçeve yok. Bakın burada ne buldum. Bunu ben aldım çünkü arabayı. <laughs> Evet, dışından devam ettik mi arkadaşlar? Arkaya doğru. R S yedilerde gerçekten hoş olan e, e, bir şey arkada spoiler olması. Düğmeyle açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bizim arabada da tabii her Audi A yedide gibi illa R S olan mevcut bir şey. İşte bir şu logolarımızı belki siyah yaparız. Pek e, hoş durmuyor. Ondan sonra şu difüzörümüze baktık mı arkadaşlar? Komple şu difüzör karbon. Şu uçlarımızı değiştirmemiz lazım. Uçlarımız e, ne bileyim. E, arabanın yaşına göre gerçekten hırpalanmış. Ama gerçekten bir tek bunlar var arabada. Böyle hoşuma gitmiyor. Şu var mı arabada bir bakayım. Yok galiba. Birisi ateş ediyor. İyi ses yapıyor arabası. Ulan açsana. Açılmıyor. Yok galiba arkadaşlar, açmıyor. Anahtar burada. Böyle açacağız biz de. Benim eski R S yedide vardı diye bunda da var sanıyor. Arkadaşlar bagajımız böyle. Büyük gözükse bile bagaj şu parça olduğu zaman kapanınca zorluk çekiyor. Eski R S yediden biliyoruz bunları. Ondan sonra şurası e, Hutaplage diyoruz biz buna. E, full Alcantara arabanın iç döşemesi gibi yani üst tarafta. Şu taraflarda bir iki tane koruyucu koymuş adam.
Yani gerçekten bagajımız da aracımız da içten dıştan gayet temiz. Yani adam ve önceki sahibi gerçekten iyi bakmış. Ondan sonra arkadaşlar Audi en çok hoşuma giden şu sinyal e, lambaları arkada. Şöyle şerit geçiyor ya, o gerçekten çok hoşuma gidiyor. Evet, şuradan devam ettik mi? Ya şu, biliyorum şunun duruşu böyle e, normal bir binek araba için gerçekten sportif ve hoş duruyor. Arkası ne bileyim, arkası belki biraz daha geniş durabilirdi şu bölgesi. R S altılardaki gibi. Ama yoksa başka bir şey yok yani. Şey olarak çok şey duruyor. Ne bileyim böyle. Hadi ben varım yarışa. <laughs> Camlarımız karartılmış. E, fabrika çıkışı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle baktık mı arabanın iç bölümüne. Arkada sanki kimse oturmamış gibi bir şey var. Ne bileyim, tertemiz diyorum ya. Ondan sonra akşamları e, ışıkla ve yanan e, R S yedi e, yazımız var. Şurada tabi dışta gibi içeride devam ediyor. Karbon e, detaylarımız. Bang Olufsen ses sistemi var. Ondan sonra şu tavanı çektim mi full Alcantara tavanı. Yani böyle elledik mi daha yani güzel bir şey var. E, ellediğin zaman güzel bir yani kalite diyeyim öyle. <laughs> Bir önceki modelinde, e, bir önceki R S yedide e, beyaz tavan vardı. O pek hoş durmuyordu. Şurada karbon, e, karbon diyorum. Alcantara'mız devam ediyor. Ondan sonra güzel bir dikişlerimiz. Tabii bu arka taraf. Ön tarafa gidince e, ayrı bir güzellikte devam ediyoruz. Karbonumuz devam ediyor. Bang Olufsen yazılarımız. Komple iç karbon detaylar var. Ondan sonra koltuklarımız da bayağı temiz kullanılmış. Ee, dediğim gibi bir önceki kasayla e, ve bir önceki modelle karşılaştırırsam gerçekten temiz ve yıpranmamış bir şekli var arabanın. Tabi sahibinden sahibine değişiyor. Biz e, şanslıydık alırken. Bir önceki pek yıpranmış duruyordu. Bu öyle değil. Bu taze duruyor. Onun için de ne yaptık, alalım dedik. Yani böyle böyle şeyleri de fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Arabayı ben bir kere gördüm. Gördüm dedim tamam alıyorum. Zaten faturayı bekledim. Faturanın gelmesi iki gün sürdü. Çünkü e, hafta sonu üzerine denk geldi. Biz cumartesi gittik ve cuma veya cumartesi gittik arabaya bakmaya. Ve tam kapanış saatine. Cumartesi de yarım günü çalışıyorlarmış. E, galericiler bilir. Bir galeriden fatura gelmesi bazen insanı veremeder. Ki arabayı alana kadar. Ama her neyse dış detayından böyle küçük e, şeylerimiz var. Bilgilerimiz. Şuraya da kapatalım. <laughs> Arkadaşlar motor yerini açalım. Motor yerinden direkt devam edelim.
Ne de olsa bu arabanın asıl ciğeri, asıl iş yapan şurası. Arkadaşlar V acht T F S I motorumuz var. Şimdi bunda bir şey kontrol edeceğim. Ondan önce bakmadım hiç al-, almadan önce. Şurayı bir açacağım. Şu hortumlar hasarlı mı? Yok. Değil. Arkadaşlar bakma, bakma sebebim benim bir önceki modelde iki hortum da gidikti ve kimse fark etmemişti. Ta ki ben böyle biraz oynarken baktım koskocaman delikler vardı. Katalizatörümüz buralardan çok güzel gözüküyor. Şimdi downpipes olsaydı burada görürdün downpipe olduğunu. Ama katımız var. Katımız olduğundan dolayı arabanın sesi de e, ona göre sessiz. Mehmet'in dediği gibi fıs fıs ses yapıyor. O P F olmamasına, O P F olmamasına rağmen. Bilmiyorum, ben biraz hayal kırıklığına uğradım. Bir egzoz atmak lazım buna. Yani ne bileyim. Mehmet, değil mi Mehmet, sen iyi kötü biliyorsun eskiyi.
Ben de
Şatara patara pat küt. Tamam. Arkadaşlar servisimiz daha yeni yapıldı. Autospan Audi servisi. Motoru diyecek fazla bir şey yok. Maşallah var. Temiz. Maşallah masraf çıkarma da sende öbürsü gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, içeriden devam edelim. İçerideki ekstralardan başlayalım. Evet. Bir kere şuraya oturduk mu şu oturuş veya şu koltuğun rahatlığı ayrı bir güzel. Arkadaşlar bir önceki R S yedi gibi iç dizayn hepsi aynı. Ee, şuradaki düğmelerimize geçtik mi? Şöyle bir şeyi çalıştıralım. Burada start stop'un düğmesi var. Bunu her zaman kapalı tutuyoruz. Kendi kendine park eden düğmemiz var. Şuraya bastık mı onu uyguluyor. Parktronic düğmesi. Şuraya bastık mı arka taraftaki spoilerımız yukarı çıkıyor. İki tarafta koltuk ısıtması. Bu koltuk, bu arada söyleyeyim, çok aradım bulamadım. Bu e, döşeme koltuklarda e, koltuk soğutması olmadığı için e, ne bileyim yani koltuk soğutmasına biz alıştığımız için M beşte, bunda da bulamadığımız için ne bileyim pek şey değil ama yapacak da bir şey yok. Her şeyi de alamazsınız. Olmuyor. Şu orta konsoldan devam ettik mi keyless startımız var. Bu galiba bütün modellerde var. Ondan sonra gerisi zaten kolay. Şuradan kart seçeneğiniz var. Kartınızı koyuyorsunuz. Ee, Burada bu arabada olan geri, şey, geri kalan şeyler hepsi normal A, A yedi ve A altı ile aynı. He, e, özelliğe şeye göre karbon alabiliyorsunuz. Bang Olufsen sistemi, sistemi var. O şimdi kapattığımız zaman sistemi aşağı iniyor. Şimdi sistemi açtığımız zaman yukarı çıkıyor. Işıklı veya aydın, aydın, aydınlık yapar şekilde, her neyse. Şurada cam tavanımız var. Olmazsa olmaz. Ondan sonra Mehmetciğim şurada kamerayı alayım. Bundan sonra şu düğmeleri gösterelim. Burada arkadaşlar yağmur için, Matrix lambamız için özel bir düğmemiz var. Gece kameramız var şurada arkadaşlar. Bastığımız zaman açılacak mı? Okey'e bassak gece kameramızı açtık. Head-up display için ayarlama yerimiz var. Şöyle head-up kapatıyoruz, açıyoruz. Aşağı, yukarı gibi veya yukarı aşağı gibi ayarlama modumuz var. Ondan sonra şuraya basımı navigasyon bakış açımız. Evet arkadaşlar bir çalıştıralım aslanım. Şimdi şunu bir dinamiğe alalım. Şimdi hesapta şeyi spora aldık. Ondan sonra şurada arkadaşlar memory koltuğu ve hafızalı koltuğumuz var. Ölü noktamız var. Şurada şerit asistanımız var. Buna bastığımız zaman şuradaki şerit asistanı gider. Açtığımız zaman şerit gösterir. Böyle gibi ekstralarımız var. Tabii e, birkaç ekstramız daha var. Böyle ani fren sistemi gibi. Şuradan ayarlıyorsunuz. Ön tarafta radar var. Ondan sonra ne bileyim yani kameramız var. Bilmiyorum siz bilirsiniz de şu Audi'nin kamerası böyle bir segment araca daha güzel veya daha iyi yapabilirlerdi. Her neyse bence arkaya gidelim. Arkadan güzel bir ses alalım. Buyur Mehmet, sen arkaya yolluyorum. Sen güzel bir ses al arabada.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar motorumuz çalışsın.
Ne bileyim, size de belki e, öbür R S yediye karşılaştırır ya karşılaştırdığım zaman bundan hiç ses çıkmıyor. Sessiz bir araba. Öbürsü tabi ortalığı yıkıyordu. Çatara patara yapıyordu. Anahtar tanımadığı için hemen öttü. Her neyse. E, bunda tabi birkaç güzel değişiklikler yapacağız. Muhtemelen, muhtemelen değil, yeni bir egzoz açacağız. R S Spor egzozu olmasına rağmen e, egzozumuz şart oldu. Arabayı tutarsak. Ondan sonra e, Audi logolarımızı siyah yapalım. Birkaç değişiklikler yapacağız. Bu video buraya kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah arabayı beğenmişsinizdir. Sonuçta yani e, yine aynı arabayı aldık. <laughs> Sadece siyahını. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bu video muhtemelen olduğunda veya internete yattığında ben Türkiye'de olacağım. İzin yapacağım. Keyfime bakacağım. Ondan sonra üç hafta sonra yine sizlerle beraber olacağım.